Evet, Alaska Truck Simulator'da kaldığımız bölümden devam ediyor. Şimdi ikinci bölümde yük almak için gelmiştik. Yükümüzü aldık, dosyamızı bağladık. Birinci bölümde yükümüzü bırakmaya gideceğiz. Giderken yolda da ne maceralar yaşayacağız sizle birlikte görmüş olacağız. Yükü aldığımızı gerçekten oyuna çok iyi yansıtmışlar. Çünkü bir tokluk oluyor araçta. O tokluk, bakın uykum da geldi. O tokluğu iyi tutturmuşlar. Bazı oyunlar tutturamıyor bu tokluğu. Yükü hani aracın bir zorlanması var. Aracın bir zorlanması var. Açlığımız 40'a düşmüş. Uykuyu suda uyusak mı kenara çekip uyuyacak bence, çünkü uykumuz bayağı azalmış. Şöyle istop edip su kapatıp arkaya geçip uykuyu 4 saat ve bana da 8 saat açız dolayısıyla aç olduğumuz için bir yemek arayarak pizzamızı ısıt pizzayla. Buradaki aslında şunu da demeyi unuttum. Burada tepe lambası var. Açarak onu abi. At abi bunu mideye, dağıtmadık. At abi bunu mideye. 92 73 TNC.
Bas gaz abi. Yak abi lambayı. Bırak. Ye gazla gidelim. Ya oyun ciddi çok güzel olmuş. Demo olmasına rağmen yani çok beğendim. Bu tip oyunu zaten böyle gazlaya gazlaya giderek. Abi çok efsane değil mi ya? Durma. Burada tahtalar var. Böyle bozuk yola çıktığı zaman tahtaları alıp kendimiz yapabiliyoruz. Eğer çivimiz, çekicimiz olduğu sürece yapabiliyoruz. Al bunu da abi. Bin abi. Başka da gidelim. Şu şeylere bakmanızı istiyorum. Fiziklere bakmanızı istiyorum. Fizik olarak bir tık düşük ama onu yapacaklarını zannediyor. Ya böyle bırakmalar yani fizikleri. Fizikleri de yaparlar. Umarım geçeceğimiz köprüde polis yoktur. Polis varsa bizi geçirmiyor. Zorlanıyor. Bakın depelemeyi. Dediğim gibi her kısım kaydede yeşillik alanlar da göreceğiz demiştim. O alanlar buralar. Ama karlıyla güneşli havanın geçişi çok ansızın olmuş. Mesela bir yerde köprünün bu tarafında kalırsın, bu tarafında yeşillik, öyle olmazsın. Mesela istedim ki ben Azalarak gitsin karşı taraf, böyle olmasını daha çok istedim. Umarım onu da sel versiyonunda yaparlar. Ayağımdan bir yudum daha aldım. Devam. Yani çıktığı zaman da bakacağız ama hani şu yaptıkları, şu zamandaki şu demoda bile yaptıkları ETS2'ye rakip tutar yani. ETS2, ATS'ye bu tarz şeylere rakip tutar. Eğer ki bu işte grafik motorunu, fizik motorunu hele bazı bozuk olan şeyleri yaparlarsa gerçekten olur. Ama demoda yaptıkları gibi, çıkarttıkları gibi ıçık üstüne koyup çıkartırlarsa o zaman olmaz. Bekleriz abi. Siz eğer yapacaksanız bir sene mi 2 sene mi bekleriz. Yani yeter ki bize güzel şeyler verin. Gaz tıkanıyor çünkü. Çünkü deminden beri diyorum, neden bu aya şey veriyor? Yağımız bitmiş. Yağımız bitmiş. Stop it. Buradan bir yağ arayarak, yağımız nerede burada? Çıkarak binerek tepesine. Yağmur bayağı gitmiş yani.
Yağımızı doldurduk. Çareste de gidiyoruz. Neye vurduk oğlum? Silecekleri çareste. Polis yok. İyi, tamam. Polis olduğu zaman burada belli bir müddet sizin park alanında durup beklemenizi istiyor. O da bizim işimize gelmiyor dolayısıyla. İçeriden sürerek tıklayıp dışarıdan hep dışarı. Köprüden geçiyoruz diye şey yaptık ama 25 mide gidecekmişik. Böyle dosyamız geliyor mu? Aynen. Geliyor dosyamızda. Kötü hava uyarısı verdi herhalde. Küçük kötüleşiyor hava. Abi aman. Aman diyeyim. Küçük kötü arkaya ama olsaydı İnşallah o cinayetinde yaparız. Böyle değil de kötü arkaya daha iyi olacak gibi duruyor.
Anladık. Diyor ki dikkatli git diyor. Bakın gördüğünüz gibi. <laughs> Daha önce frene bastım kaydım. Dikkatli git diyor. Lastiklerine zincir takıyor. Yes. Yok mu lan? Yokmuş. Şeye mi koyduk ki? Bak şimdi. Şimdi burada mı? Kayıyor muyuz? Evet, kayıyoruz herhalde. Yan parça koyduğumuz için değil. Vay ama ha vay abi. B S T W A D S. Bitti, bu tarafı zincirledik abi. Öbür tarafta otomatikmen zincirleniyor. Gazla. Gelen var mı? Yok. Gazla abi. 29 mil kalmış. Abi sen ne yapıyorsun? Ben önüme bakmıyordum. Pardon pardon. Geçeyik. Sıkıntı değil. Şunu da fark ettim. Araçlar yavaş diyor. Böyle karlı havada çok hızlı gitmiyor. Bakalım dışarıdan zincirledik. Gidiyoruz yani. Geldik sadece zaten.
Ne oldu oğlum oğlum, ben ada neye? Ah. Ah işte görmemezliğin sebebi. Sebebi görmemezliğin sebebi. Oyunda çok iyi yansıtmışlar yani bu dediğim gibi. Ya o oyun mükemmel üstü bir şey. Umarım çıktığında da üst seviye paraya da olmaz. Buradan dönmemizi istiyor herhalde. Ha, dönemeden geç dayı sen geç dayı. Geçsene. Geç sen de geç. Biz şuradan bir dönerek çünkü buradan dönmemizi istiyor. Da kafe gibi bir şey var. Buradan kısa yoldan yine uykumuz geldi. Yine uykumuz geldi. Ama geldik zaten. Yükü indireceğimiz alana. Böyle abi. İyi. İstersen şuraya bırakıyor, istersen şuraya bırakıyor. Ben hangisine bıraksam ki şuna bırakayım biz. Onca yer ETS oynayan alamaz şimdi. Geç geç.
Geçtik. Şimdi bıraktık abi, böyle mi kayacak yok. Stop edeceğiz. Şimdi de çekeceğiz. İneceğiz aşağı. Dur bir uykun şurada dur. Buraya bineceğiz. Hava hortumu ve elektrik hortumu. Ondan sonra şunu da açacağız aynı şekilde. Öyle cat da bırakmak yok. Açtıktan sonra ondan sonra bırakacağız bunu. Mideye bak be. Hemen şuradan bir gömelik mi? Bence bir gömelik. Bence bir gömelik yani. Yoksa olmayacak. Buradan abi çıkarık. Yükümüzü teslim ettik. Finish için tıklayalım. Oyunun sayfasına geldik. Okey. Bu kadar, bu kadar da demo bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İki parça halinde yaptım. Tek parça sığmadı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.